Hepinize merhaba arkadaşlar, ben size bugün sizlerle birlikte Brawl Stars nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Bu arada bu ilk sesli videom. Neyse videoya geçelim. Öncelikle mesela ben tek hesaplaşmada kupa kasacağım. Burada info'dan bilgiye bakabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir tane taktik var. İki taktiği de göstereceğim. Buradan en çok kupa diyorsunuz. Durun. Sonra bakın on beş rütbeye en yakın olan karakteriniz. Mesela benimki kalmış. O karakteri alıyorsunuz. Sonra tek, tek hesaplaşmada onu on beş rütbe yapıyorsunuz. Bütün karakterlerinizi on beş rütbe yapınca da teker teker yine en yüksek kupalı olan da onları yirmi rütbe yapıyorsunuz. Mesela şöyle maç atalım. Başka bir tane daha Carl var. Yani birinci taktik böyle. Karakterleri ilk önce on beş rütbe yapıyorsunuz. Sonra da yirmi rütbeye çıkartıyorsunuz. Bu şekilde kupa kasabilirsiniz. İkisi birbirini öldürdü. Neyse. Maç bitsin. Diğer taktiğimize geçelim. Bu da bot mu ne? Şurada Colt var. Bunun yanına doğru gideceğim. Şurada. Gel bakalım. Hayır, öleceğim, öleceğim, ölme, ölme. Hesaplaşmaya kaldı. Bu maçı ben alırım bence. Bakın on kupa kazandık mesela. Yani daha bitmedi de. Belki sekiz kupa da kazan kazanabilirim. Daha maç bitmedi. Neyse. Boş konuşuyorum. Şurada Nita var. Gel buraya Nita. Bu arada videoda pek fazla konuşmuyorum ama biliyorum. Konuşmak nedense istemiyorum. Öyle çok da fazla. Tamam. on kupamızı aldık. Evet. Bir taktiğimiz böyleydi. İkinci taktiğimiz de yine yani benzer bir şey. Benzer, neyse işte. Bakın böyle harita böyle bolluk ve kıtlık. Buradan infoya bakıyorsunuz. Sonra bakın mesela mes- sol alt köşede, sağ alt köşede, neydi? Sol üst köşede, sağ alt üst köşede oralarda takılıyorsunuz. Mesela Carl'la oynayalım gene. Şimdi göstereceğim anlamadıysanız. Hiç ortaya falan gitmiyorum. Şöyle şuralarda falan takılıyorum, aşağılarda.
Böyle kupa kasabilirsiniz. Birisi size saldırdığında menziliniz eğer uzunsa, mesela Carl'ın menzili o kadar uzun değil ama yine de uzun. Öyle o düşmana saldırın. Onun bu alana gelmesine, sizin tuttuğunuz o yere gelmesine izin vermeyin. Bu arada arkadaş neyse. Öyle. Stu'nun üstüne gidiyorum ya. Neyse. Bak mesela Stu buraya gelmeye çalışıyor ya. Bak alan tutuyorum. Bu taktik böyleydi. Bir tane daha taktik var. Ama o taktiği sanırım gösteremeyeceğim, söyleyeceğim. Bu arada ben başka başka yerlere geldim. Neyse, şimdi burada takılak. Birisi gelmeye çalışırsa. Bak. Stu burada. Takım olalım mı diyeyim? Yok, takım olmuyor. Bir de şöyle adamlar size vururken dodge'lamaya da çalışın. Mesela bak Stu bana vuruyor ya. Mermiyi yemedim. Dodge'lamaya da çalışın. Hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Bu taktiğimiz de böyleydi. Şimdi üçüncü taktiğe geçelim. Ama ben bu taktiği gösteremeyeceğim. Bak öncelikle Play Store'a giriyorsunuz. Uygulama indirme yerine. Oraya şöyle yazıyorsunuz. Durun. Ay. Brawl Stars böyle yazıyorsunuz. Sonra bir tane uygulama çıkacak. Uygulamanın üstünde bunun altında bir tane yıldız var. Hani. O yıldızdan olacak. Uygulamanın üstündeki resimde onu indiriyorsunuz. Sonra burada aktif olan haritalarda hangi karakterlerle kupa kasabilirsiniz onu gösteriyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın.